Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Savaş oyunu oynuyoruz. Evet, savaş oyunu. Bakalım, mükemmel bir tane oyun bu arada. Daha beta sürümünde. Bu oyun e, seri olarak gelsin mi, yorumlara yazın. İsmini söylemeyeceğim. İsmine siz bakarsınız. Direkt bence arena hızlı oyun diyelim. Arkadaşlar oyun mantığı basit. E, basit işte. E, her oyun modunda değişik bir şey var. Mesela bu oyununda A, B, C'yi ele geçiriyoruz. Aynı aynı şey gibi. Neydi lan? E, Valorant gibi. Boşa başlıyoruz. Her karakterin kendine özel bir özel gücü var. Ben bilmiyordum ilk başlarda. Şimdi öğrendim. Başlıyoruz, hadi bakalım. Arkadaşlar ben şunu seçeceğim. Bu çok iyi karakter. Ben çok beğeniyorum valla.
Team Deathmatch.
Team Deathmatch.
Five, four, three, two, one.
Team Deathmatch. Hadi bakalım.
Round one.
Let's bring home the victory.
Herkes öldürürüm bak, yani laf atmayın.
Get the most kills and bring home the win.
Oo!
Kick off.
Ödüm koptu.
We pulled into the lead.
Can dol, can dol, can dol, can dol ha. Arkadaşlar bu video zaten o kadar da uzun olacağını düşünmüyorum. Ee, bu maçtan sonra videoyu kapatırım. Çünkü ilk yani videomuz, alışmanız lazım. Ee, neredesiniz lan?
New power weapon in the arena.
Öl bakayım. Lan mermim az kaldı.
Double kill.
We're halfway to winning this thing.
Öl bakayım mal.
Nice job.
<laughs> O ananı.
Heating up.
Kaç.
Three minutes remaining.
Buradan geldik, çok iyi bence. Arkadaşlar oyunda portal mantığı da var, söylemeyi unuttum. Bomba atsaydık öldürüyorduk ya. Vallahi. Arkadaşlar bu oyun güzel mi sizce, yorumlara yazınız.
They're in the lead. Let's get it back.
Arkadaşlar zaten ee, neydi lan?
We pulled into the lead.
Neyse boş verin. Abone olmayı unutmayın. Hadi öl bakalım. I am victory. M K bir ailesi. Hemen buraya bir tane atalım.
Three points to go.
Bek lazım olur diye rastgele attım işte.
Buradan geçtim. Buradan da şöyle geçeyim. <laughs> Bug oldu lan.
They are pulling ahead, trying to stop them.
Ya bomba atacaktım ya.
Round lost.
Üf. Round'u kaybettik ya.
Lost that round, but no big deal. We got it.
Oynayacağımız oyunu. Neyse. Bu sefer ben e, şunu bunu mu alsam acaba? Yok, ben Sabrax kalacağım ya.
Five, four, three, two, one.
Sabrax değil de Mahmut. <laughs> Şaka şaka.
Round two.
Mahmut'tur evet. Mahmut'tur evet.
We pulled into the lead.
Mahmut ismi. <laughs> Öl bakayım. Arkadaşlar e, yorumlara yazın. Hashtag e, M K bir Ömer'e meydan okuyorum ananı sik. E, hashtag ananız.
New power weapon in the arena.
They're in the lead.
Kendimi öldürdüm neyse.
Let's get it back.
Arkadaşlar yorumlara yazın hashtag M K bir Ömer'e meydan okuyorum diye. Ve bu oyunla ilgili challenge yapın bana. Evet, Exopen'den çalmadım bu arada, aklıma geldi.
We pulled into the lead.
Siz yazın yorumlara. Ee, cezası da ağır yapmayın ha. Ağır yaparsanız almam o görevi. Haberiniz olsun yani.
Three minutes remaining.
Oo, atom bombası aldım.
They're halfway there. They've taken the lead.
Nükleer bomba adırım adı bacı barı bacı bası biri be.
Double kill.
We've taken the lead. Keep it up.
Şiddetle çözüm. <laughs> Atom bombası. Diyorlar barı barı bası bir be. Ananı.
Five points to go.
Nearing score threshold. Keep it up.
Oğlum silah lazım, açıl bana. Ya ba var ya ya üf. Neyse.
Two minutes to go.
Arkadaşlar hashtagle yapmazsanız e, yorumunuzu kabul etmem. Hashtag M K Ömer'e meydan koyuyorum yazın.
Round one.
Yes yes.
That's a win for the round.
<laughs> Kazandık. Arkadaşlar bunu aldım. Bunu merak ettim nasıl bir karaktermiş diye.
Five, four, three, one.
Hiç oynamadım bu karakterle. Oynadım mı hatırlamıyorum zaten. on kilim var, çok iyi.
Round three.
Aa, her, her karakterin kendine özel silahım vardı, bilmiyordum. Bir dakika tam gelecekmiş buraya. Buradan da sıkayım ben adama. Bombardino kırk. Aa, can veriyor kalk.
We've fallen behind. Let's turn this around.
What the hell? Oğlum oha ama. Arkadaşlar biraz oha diyelim.
New power weapon in the arena.
Oha. Neyse tamam devam. <laughs> Ultim var, bu ulti ne bok yarıyor acaba? Ya oğlum bu ulti ne bok yarıyor acaba ya? He, düşman tespit ediyor oğlum. K O'nun aynısını satayım.
Your opponent is halfway to the scoring threshold.
Three minutes remaining.
Aa, bu karakter bomba atıyor, bu karakter atmıyor. Çok iyi. Bak gözüm kapalı oynayacağım bu sefer.
We're pulling it up.
Arkadaşlar birisi alıyor muyum? Arkadaşlar ben malmışım. Gözümü açık yapsam daha mantıklı olurdu. <laughs> Gözümü kapattım ya. Bok gibi oynamaya başladım. Ananı s- Arkadaşlar ek, of of mükemmel can dolduruyorum var ya. Neredesin bakayım? Öl.
Five points to go.
Ananın öldürdüm de ben de öldüm arkadaşlar.
We're approaching the score limit. Let's finish strong.
Lan. Bak buradan şuraya atarsak döngü halinde.
They're in the lead. Let's get it back.
<laughs> Buradan böyle. Oh! Bomba.
Two minutes remaining.
<laughs> Baksana. <laughs> Gel buraya, yakalayacağım seni.
Three kills to go.
Gel buraya, nereye kaçıyorsun?
Round lost.
Ya kaybettim ya. Senin yüzünden gel buraya lan.
I can step up. Win this next round. Keep the game alive.
Hazır vermeyeceğim. Ben ana menüye dönmek istiyorum. Oğlum devam mı ediyor maç lan? Arkadaşlar maç devam ediyormuş. <laughs> Ben maç bitti zannettim.
Five, four, three, two, one.
on beş kilim var mük. Az önceki illüzyonu görmeniz lazımdı.
Point.
<laughs>
Opponent has taken the lead.
Arkadan gelecek değil mi? Şaka. Bak o oğlum ne ara öldü ama öldürüyorsunuz.
Öl bakayım mal. Hı.
New power weapon in the arena.
Arkadaşlar seviye atla atlayınca şey alacağım ben. E, rekabet oynayacağım. Rekabet gibi işte. Rank oynayacağım yani.
We just pulled ahead.
Of, hayatımı kurtardım var ya.
Don't stop now.
Guardian Angel.
Bum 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 bum.
Three minutes remaining. Heating up.
Bum bum. Take Marini water Malini. Öl bakayım o zaman sen.
Way to the scoring threshold.
Keşke bunun özelliği adam ben ölünce tekrar gelmem olsaydı. Arkadaşlar oyunu güzel oynuyor muyum, yorumlara yazın. Ah. Ya var ya bak. Hep bu adam beni öldürüyor işte ya. yirmi iki kill almışım, bayağı iyi lan.
Five points to go.
Oğlum bu kill değilmiş ki, öldürme sayımmış.
Victory is close. Don't back down.
Ölme sayım mıydı? Kill mi bilmiyorum ki.
Three kills to go.
Oha ama ya hep niye bu adam beni öldürüyor ismi ya?
Two minutes to go.
La yeniliyoruz. Ultra Süper Mod Online. Tespit edildim, sıçtım. Oradan mı geldin? Onunun. Uuu. Gir şuradan bir.
You won the round.
Yes oldu isyan. Ya, kazandık maçı arkadaşlar.
Incredible work. We're all tied up now. Let's win it.
On hala bitmiyor mu amın? Arkadaşlar maça baksanıza, maç yap yap bitmiyor. Ben bu karakter daha iyi ama. Ben bu karakterle oynayacağım. Bu karakteri çok sevdim ben.
Five, four, three, two, one.
Bence morlu ve bu çok iyi.
Respawns disabled.
Morluyu bayağı beğendim ben.
Remember, no respawns in the final round. You've only got one life.
Onun ismi Zeyn Zeynep gibi. <laughs> Ananın.
Three points to go.
Uuu, kendime. Kendime bomba attım. Atom bombası attım kendime.
One enemy remaining.
Lan nasıl bir düşman kaldı? What the hell?
Victorious.
Aa, kazandık.
Now that's a W! I hope somebody clipped that.
Anam ben istiyorum. Arkadaşlar çok iyi bir videoydu. Ben aşırı eğlendim. Sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Bye bye.